Efendim bir de buraya geldiğiniz zaman hava şartları çok iyi olursa denize de girme şansınız var. Buranın bir özelliği var. Gerçekten de deniz şu anda çarşaf gibi yatıyor ve bir kum var. Kum sanki altın. Yani altın bir kum. Hocam altın gibi bir kum. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru. Evet.
Siz bunu doğrular mısınız?
Bu sahil Tekirdağ'ın Karadeniz'e açılan tek kıyısı.
Evet.
Öyle bir özelliği var. Ayrıca burada, evet, başka Karadeniz'e açılan kıyısı yok Tekirdağ'ın.
Tek kıyısı ve son kıyısı. Evet.
Ayrıyetten kum zambakları var gördüğünüz gibi.
Evet. Bu da çok özellik.
Bunlar korunan türler. Bir Monaco'da bir de burada yetişiyor dünyada.
Evet.
Başka bir yerde yok.
Çok güzel.
Onun haricinde 7-8 tane korunan bitki daha var. Korunan tür diyoruz ona.
Evet.
Dere ile denizin birleşimi. Kışın orası açılıyor. Dere denize akıyor.
Süper.
Tatlı su kefalleri falan geçiş yapıyor. Yumurta bırakıyorlar. Bir sonraki birleşmede tekrar açılıyor. Onun haricinde karşıda göbek taşımız var.
Evet.
Ada şeklinde.
Evet.
Yaklaşık 2,5 kilometrede sahilimiz var. Kastro sahili bu şekilde.
Şimdi buraya gelen kişinin nasıl bir hikayesi oluşabilir?
Keselim. Nasıl yani? Nasıl bir soru dayı bu? <laughs>
Dur şöyle bir gezeyim.
Ona sen eklersin bir de.